Excon Givitia benim mi bu? Ananı s**eyim. Ananı s**eyim altı yıl önce. Beyler böyle bir şey yok, bu benim he. Böyle bir şey yok amına koyayım. Vallahi çok iyi. Vallahi bak ha yemin ederim açıp ya ben yaptım diye büyük ihtimal.
Kanka hangi taraftan gitmek istiyorsun?
Bu ne amına Ben yaptım diye büyük ihtimal. Vallahi aç. Oğlum son yüklenenleri ters yok mu ya? En başa gideyim amına koyayım. Vallahi vallahi iyi bu arada ya. Vallahi iyi ya. Dur en başa gideyim bulacağız. iki yıl önce, üç yıl önce geldik. üç yıl, üç yıl, üç yıl, üç yıl. Ananı sikeyim üç yıl. Hadi biraz daha hadi hadi başarabiliriz. Vay gidi günler ey be.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Vay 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 vay. Mert üç lira atmış. Yayın, yayındaki Mert, ben Insta'dan sana bakarsan sevinirim. Eskişehirspor A altı. He tamam teşekkür ederiz. Bakacağım hemen, şaka yapıyorum. Öyle dümenden bak. Oğlum şu remixlerin bu değil. Göster Mevlana'yı. Çık abi. Orospunun çocuğu, orospunun çocuğu. altı yıl önce hiçbir şey değişmemiş hala.
Evet. Gördüğünüz gibi
Gene mi geldin ibnenin evladı?
bir orospu çocuğuyla daha beraberiz. Gördüğünüz gibi bunların
Anasının amına var ya. Bir kazık sokacaksın bunun anasının amı tetanoz olsun. Bir de anasının amını sikmesinler orospu çocuğu.
aha vuruyor, vuruyor. Vur vur vur. Vur vur vur. Sola geçeyim.
Adam zaten adam zaten Mevlana gözümüzün önünde dönerek vuruyor. Ben daha da kanıtlamaya çalışıyorum he. Adam zaten Mevlana dönerek vuruyor amına koyayım. Ben daha da da yani altı yıl önce dedim mimik dinlendirelim. Senin ebenin amını dinlendim. Şuna biri vursun amına koyayım çocuğuna ya.
Ne var amına kodumun çocuğu şunun. Bir tane bir ağzına vursun lan amına kodumun oğlu.
Aynen, aynen orospu çocuğu, aynen. Aynen orospu.
Alttan bir de unityx nokta com diyor. Eskiden de baksana şunlara abi. Uğraştığımız şeylere bak. Bunu var ya tam indir paylaşmıştı. İnanılmaz gurur duymuştum. Tam indir paylaşmıştı bunu.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Bunları kaldırsak mı acaba amına koyayım?
Eller havaya, bir sağ bir sola.
Bir boka benzetemediğim editleri takip etmek için abone olabilirsin. En sona da filigran atıyorum ki hani millet çalmasın, anladınız mı? Tolu abim şarkı yaptık bakarsan. The Eşi
Yıldız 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 Tolu abim sarkı yaptık bakarsan tasagini yerim.
The Eşi o moderatör arkadaşlara ulaştırabilir misin attığın linki? Link sansürlü çıkıyor. Ayarlayacağız ama onu. Bu yayını ayarlayamayız ama bir dahaki yayını ayarlayacağız. Teknoloji gelişmiş. Sol üstte bir şeyler çıkıyor. <laughs> Çocuk bana logo yapmış. Çocuğun reklamını yapmışım en sonunda, gördünüz mü?
Çocuk bana kanka bana bu resimle P P yapabilir misin?
Yıldız yıldız.
Çocuk bana logo yapmış. Videonun sonuna logoyu da oyunu Onur Green Bey'e teşekkürlerimi sunmuşum. Çocuk bana logo yapmış altı yıl önce amına koyayım.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Discord linki koymuşum bütün videolara ama şeysiz. Zamanlı bir saatlik link koymuşum. İlk ilk he altı sene önce Discord kullanan mı vardı? Kaç sene önce şey ne zaman? altı yıl önce Discord linki atmışız. F D Sound bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Al, al amık malı, ebenin amı mal. Amını siktiğim. Bakınıyoruz işte. Yapmış, yapmışız bir şeyler yap. Bak bu da güzel ha.
Fako, beri bak Fako.
Yo bu güzel değilmiş lan.
Beni duyuyor mu lan? Fako. Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Kafanı kaldır kafanı. Puh, suratını ırzını sikeyim.
Kil gözükmüyor. Öyle bir edit ki kil gözükmüyor. Böyle bir edit yani. Zamanında böyle editler vardı. Böyle yapıyorduk <laughs> zamanında. Kil gözükmüyor. Haksız yere vek yedim. <laughs>
Puh, puh, ananı götünü. Puh, puh, gel gel gel.
Bu da benim eser.
Puh, puh, amını siker. Puh, puh, tipsiz oros. Amıcık, amıcık, kafanı kaldır.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Amıcık, amıcık, ay çekirdeği. Amıcık, amıcık, dino dino dino.
Tolu az önceki klibi elde para yoktu, kendi imkanlarımızla beş saatte.
Amıcık, amıcık.
Nelerle uğraşmışız ya. Bunda da vek yedik zamanında.
Cümleten
Selam melem vermişiz. Bu ben. Sexy Guys dayı.
bu benim arkadaş. Şu an beni izliyorsun.
Ha bak yine aynı şeyleri diyoruz.
Bir adam daha vurdu. Sağa sola çevirirken bakın mouse'un kayganlığını görüyor musunuz? Ne kadar yavaşça
Bu, bu arada Mevlana da açmamışım he. Görüyorsunuz yani.
ve bu şeydir arkadaşlar. Bu nedir biliyor musun? Bakın mouse'un kayganlığını görüyor musunuz? Ne kadar yavaşça ve
Adam da aynı hizada nasıl kayıyor bak. <laughs> Aa harbiden ha altmış. Bak bak adam da aynı hizada nasıl kayıyor.
bu şeydir arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz? Bu sanmıyorum tabii ki.
Ananı sikeyim.
Yani bakın burada cross ileri sarayım abi.
Ne oluyor lan?
En zevk aldığım abi size bu kadar zevk veren bir şey bir şey en zevk aldığım vuruyorum, anlamıyorum.
Ufaktan dönmeye bak.
Kimi vuruyorum? Aa, arkadakini vurmuşum burada.
İsmini de değiştirmişiz. Burada ama orospu çocuğu kanka, karşıda hile var. Bak bende hile var. Kar bende hile yok. Bende yok Twitch. <laughs> Bir arkadaş da var yavşak. Onda hile var. Bir de karşıda da hile var. Almış zamanında emanet diye cebine koymuş. Yani tasrif etmiyoruz zaten. Tasrif etmiyoruz. Kullanılmasını ki hiçbir zaman tarife, ta, ta, tahrik etmiyoruz.
Arkadaşlar bu tamamen şu an elimde olan SteelSeries Rivalius Optical Mouse.
<laughs> Amına koyayım, adamlar görse reklam vermeyecekler bana. Ya istemiyorum, gönül daha izle. Neredeydik? Bak bunlar, bu bir yerden sonra bunlar işte. Bunlar daha fenaydı. Bunlar daha güzeldi galiba.
Dım tek tek. Gel gel. Dım tek tek.
Gel gel. Pako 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 gel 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 pako pako gel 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 pako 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 gel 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 pako pako gel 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 pako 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 pako.
Ne bileyim Snap, Snapchat'i niye yazdım bilmiyorum amına koyayım.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
<laughs> Büyük ihtimal taslak böyleydi büyük ihtimal. Taslağı dedim hani Snap'te boş kalmasın, Snapchat'te koymuşum büyük ihtimal. Yani böyle öyle olabilir. Ne bileyim bilmiyorum ki. Lan Snap'i ben on beş senedir kullanmıyorum amına koyayım. <laughs> Bunu dinlerken LoL oynuyordum yemin ederim. <laughs> Güzel, güzel, güzel bir yer edinmişiz hayatında o zaman. Güzel. Hey gidi günlere ya. Bu ne? Ne yapmışım ben? Evet, burada Enes Batur öldü mü diye video yapmışız. Ey gidi günlere ey be. Çocuğa burada C S G O oynuyorduk. Çocuğa zorla X CON Giviti'ye söyletiyorduk amına koyayım. Çocuğun triplere baksana kanka.
C S G O skinleri yüzle. Skins nokta cash.
İnanılmaz utanıyorum.
Dur dur dur, çok hızlı oldu abi, çok hızlı oldu.
X no give it to you. You have to give it to you. X no give it to you. No only only only. X no no only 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 only. X no give it to you. You have to give it to you. X no give it to you. No only only only.
<laughs> Oğlum bu çocuk şu an yirmi, yirmi iki, yirmi olmuştur herhalde amına koyayım. <laughs> Ne lan? Açmayayım mı? Ne bet sitesi reklamı? Sonra bir tane Twitter'da bet sitesi reklamı yaptı diye milletin anasını sikiyorlar, bize de sekmesin. Milletin he siktiler amına koydular. Ototun mu söylüyor? He, ototun söyledi.